Ben Samet Atav. 15 seneden beri bu meslekte devam etmekteyim.
Peki Samet Bey, bu sektörde neler yapıyoruz? Hizmetlerimiz nelerdir? İzleyicilerimizle paylaşmış olalım.
Şöyle söyleyeyim, 1985 yılından bu yana bu işimiz devam etmekte. Yol yardım servisleri araçlarımız, 2 adet yol yardım servisi araçlarımız var. Bunun içerisinde jant düzeltme, jant boyama, balans ayarı, lastik tamiri ve sıfır lastik ürünlerimiz bulunmaktadır. Yani elimizden geldiğince yenilikler yapmaya çalışıyoruz bu iş yerinde.
Babadan oğula geçmiş bir işletme burası. 15 seneden beri devam eden bir kuruluştan bahsediyoruz. Aslında burada verdiğiniz hizmetleri biraz daha ayrıntılandıralım istiyorum sizlerle. Yol yardım servisi verdiğinizden bahsettiniz. Bunun kıstası nedir? Saat kaç saatler arasında hizmet veriyorsunuz?
Yani bizim bu konu üzerinde herhangi bir saatimiz yok. Neden? Çünkü 7/24 olarak geçiyor bizim yol yardım servislerimiz. Bir tanesi zirai grup, bir tanesi taksi ve ticari gruplar için geçerli. Hani bu yüzden telefon saat kaç olursa olsun, telefonlarımız kaçta çalarsa çalsın, müşterimize hizmet vermekte devam ediyoruz.
Aynı zamanda burada jant boyama, balans ayarlarını da sağlamış oluyorsunuz. Ama şu konuda da bilgi almak istiyorum. Alım satım işi yapıyoruz burada. Bu konuda bizi bilgilendirebilir misiniz?
Evet. Şimdi alım satımlarda jant alım satımı, efendim lastik alım satımı, bu tip alışverişlerimiz var. Yani pahalı gruplar var, ucuz gruplarımız var. Yani özellikle iyi kaliteli bir ürünü almalarını tavsiye ediyoruz. Yani daha sonra yakın bariyerlere çarpmalarında, sürtmeler yaratıldığında şikayet geliyor. O yüzden kaliteli ürünleri kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Ekranları başındaki izleyicilerimize son kez birlikte seslenelim istiyorum. Onlara neler söylemek istersiniz?
Kaliteli hizmet almak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bizleri 7/24 arayabilirsiniz. Hizmetinizdeyiz.